Yani Zelenski'yi acaba Batı yüzüstü bırakacak mı, bırakmayacak mı? O bir yani gerçekten bir ülkeyi bu hale getirip sonra eğer Batı arkasından çekilirse büyük bir insanlık suçu. Ama nihayetinde kendisi bir sanatçı, bir oyuncu. Hani bir Oscar aldı. Nasıl aldı? Ekrana getirelim.
Hollywood efsanesi Sean Penn savaşın başlangıcından bu yana üçüncü kez Ukrayna'ya gitti. Başkent Kiev'de Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile bir araya geldi. Ukrayna Savaşı'nın belgeselini çeken Sean Penn eli boş gitmemişti. Yanına Oscar ödüllerinden birini aldı ve o ödülü Ukrayna zaferine inancının sembolü olarak Zelenski'ye takdim etti. Heykelin savaşın sonuna kadar Zelenski'de kalmasını istedi.
Then I'll feel better and stronger.
Ukrayna Cumhurbaşkanı jesti karşılıksız bırakmadı. Ünlü aktöre 3. derece liyakat nişanı verdi. Sean Penn'in savaşın başlangıcından bu yana Ukrayna için uluslararası destek toplamak adına ciddi çaba sarf ettiğine dikkat çekti.
This is for you.
No, Sean.
Yes.
<laughs> No.
Please.
That is yours.
No, I feel terrible outside. It's just a symbolic, silly thing.
Yes, but
If I know this is here with you, then I'll feel better and stronger for the fight.
So great, great honor, but until we will.
When you win, bring it back to Malibu.
Zelenski ve Penn daha sonra cesaret yoluna gitti. Bu yol Ağustos ayında Ukrayna'nın dostlarını onurlandırmak üzere yapılmıştı. Yola üzerinde Sean Penn'in isminin ve imzasının yer aldığı plak yerleştirildi.
Sky, I think you know him.
Rusya, Ukrayna'ya verdiği destek nedeniyle Sean Penn'i yaptırım listesine almıştı. Penn daha önce de Ukrayna güçlerine katılmayı düşündüğünü açıklamış, tek düşündüğüm Rusya'ya karşı silahlanmak demişti.
I really appreciate it.
Bir sanatçıdan bir sanatçıya jest diye de nitelendirilebilir.
Ben iki kısa yorum yapabilir miyim? Bir tanesi bizim orada Milgem kapsamında olan bir korvet vardı.
Evet, lütfen.
Orada hemen Oscar'ın arkasında. Ben Oscar'dan çok onunla özellikle yakaladım. Çünkü biz açık kaynaklardan Ukrayna Deniz Kuvvetleri'ne gemi ihracatı için, hatta gemi denize burada Türkiye'de törenle indirildi. Diğer silah sistemleri falan takılıyor. Öyle bir konu var. Bu önemli yani. Türk sanayisi açısından, Türk savunma sanayi açısından. Çünkü savunma sanayine dayalı bir büyümenin Türkiye'nin önünü açacağını hep ifade ediyoruz biz her ortamda. Bu açıdan güzel. Tabii bir de yani bakın şu sahnede hemen sol tarafta bizim bir şeyimiz, yani bayrağımız da var arkasında.
Evet. Milgem.
Gurur duyacak bir tablo tabii ki. Bir de tabii bu tip sembolik deniyor, onu veriyor ama orada Sayın Zelenski diyor ki savaş zafer kazanınca diyor. Biraz önce konuştuk ya. Yani Sayın Zelenski diyor ki yani zafer ne demek burada? Yani ülkedeki o işgal edenlerin çıkarttığınız zaman
Putin'i Moskova'ya gönderdim ordusuyla birlikte.
o anlamda hani yorumlamak lazım.
Ben muzaffer olunca, evet, bu Oscar.